Başlıyoruz. <laughs> Marketime hiç kimse gelmiyor. Acaba sorun ne? Acaba şuradaki duvarı boyatılmaması mı sorun oldu? Bilmem ki. Çıkıp bir baksam iyi olur. Acaba ne? Garaj görüntüsü mü? Yukarıdaki terzi mi? Ama burası da, da kapanmış. Neresi etkili o zaman? Aa, buranın da, da, da duvarı şey olmuş. Boyası gitmiş. Neyse. Acaba etkileyen şey ne? Uf. Bir gidip bir baksam iyi olur. Şehrin her yerinin her yeri yerine ne dolaşsam. Hangi hangi market benim marketimi etkiliyorsa o markette marketle düşman olacağım. Aa, buranın da, da boyası gitmiş. Şehri boyasalar iyi olur ya. Bak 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 bak. Şuna bak. Yani artık şehri boyamama zamanına geldi. Yani duvarları artık bir boyayın ya.
Alya.
He? He? Enes? Ne yapıyorsun? Arkamdan niye gizlice geliyor? Ya Enes ya, korkuttun beni. Bak Alya. Senin marketinin etkilenme yani, yani senin marketinin ee, artık marketine az müşteri gelmesinin sebebi benim marketimin benim marketime daha çok müşterinin gelmesi. He? Enes, senin marketin mi var? Evet. Peki kasiyerlik yaparken zorlanıyor musun?
Yo, benim kasiyerlerim var.
Ne? Kasiyer mi? Nasıl kasiyer? E, evet kasiyer işte. E, ben marketin sahibiyim. E, ben de, de sahibiyim ama kasiyerlik yapıyorum. Senin işin yok o yüzden. He. Yani benim marketime çok müşteri geldiği için de senin marketine de az müşteri geliyor. Enes ya. Enes. Uf. Gel göstereyim istersen marketimi. Göster bakayım ne kadar daha çok güzelmiş. Gel buradan gidiyoruz. Enes sen buradaki şehre ne ara market yaptın ya? Sen buralara hiç gelmiyorsun herhalde. Evet gelmiyorum. Ne var? Bakayım acaba ne etkiliyormuş benim marketimi? Böyle kötü bir market mi etkiliyor acaba?
Yo.
Burası mı Enes?
Yo.
Hayır burası değil. Of, burası Starbucks herhalde. Burası mı? Oy, şuna bak, kule gibi. Duvarları da da çok kötü.
Yo güzel.
Çok güzel.
Evet ya arkadaşlar, çok kötü. Çok güzel. Alya bak, beni kandırmaya ya çalışma. Aslında arkadaşlar duvarlar çok güzel ama Enes'i şey yapmak için yapıyorum.
Arya sanki inandık.
Of. Ama biraz şey, camlar biraz kötü olmuş da.
Sanki öyle.
Aslında da çok güzel arkadaşlar. Baksana çok güzel yapmışlar marketi.
Ee, bir kere bu, bu gerçek market camı. Market camları böyle süslü püslü olmaz.
Bu ne ya, baksana.
Arya inanmıyorum.
Ee, şey e, bu hangisi kapı? Gerçek kapı hangisi? Şuradaki araba girişi kapısı. Burası da insan girişi kapısı. Tamam. Araba çarpmasın bana, marketim çöker. He, zaten çöktü bile. He he he. Çok konuşma. Ee, bu market çok güzelmiş. Buna şuna bak.
Şu an az müşteri var.
Oha, markete bak arkadaşlar, bakın. Çok güzel.
Aşağıda bir tek şu an çekirdek satışları yapıyoruz çünkü market yeni açıldı.
Şuna bak.
Burada bir tek çekirdek satışları yapıyoruz. Burada bir tek, bir tek şey yapıyoruz.
Hmm. Evet, şekirdek satışlarını anladım zaten.
Daha öyle çünkü daha buraya müşterimiz gelmedi.
Ee, yakında otopark yapılacak buraya bir de. Anladım. Ben artık gitsem iyi olur. Demek ki beni bu, bu market etkiliyormuş. Diğer marketler hiç etkilemiyor. Bu, bu market etkiliyor. Nasılsa artık. Diğer marketler belki açılmamıştır da ondan. Zaten üç market var şehirde. Bir tanesi açılık değil de ondan. Yoksa o da etkiler zaten. İğrenç bir, bir marketim var. Şuna bak ya, şuna bak, çok güzel. Ama bu, bu satılık olduğu için benim marketimi etkilemiyor herhalde. Ben artık marketimi geliştireceğim. Bıktım. Bıktım ya. Hiç kimse gelmiyor. Bakkal mı market mi belli değil. Şurada da sanki bir bakkal vardı.
Arya'nın bakkalı var sanki.
Şurası mıydı bakkal?
<laughs>
Enes. Arkamdan gelmeyi bırak artık.
Eve gidene kadar böyle.
Şuna bak. Berber. Bakkal var bir de. Bakkal da marketimi hiç etkilemiyor. Çünkü benim de de, de marketim bakkal zaten. Of ya, Enes markette e, e, garaj yokmuş ya. En iyisi Alya'ya markete gideyim. Enes markette garaj yok.
Şehit Arya markete gidemezsin.
Neden? Garaj yok. Park edecek yer yok arabamı. Allah'ım yarabbim.
Sana e, market
Hala sesleniyor. Nereden sesleniyorsa?
e, bak e, eğer ki şey benim marketime gelmezsen anne marketi satarım. Zaten hem bana hem hem senin o o, o güzeli güzel dondurmacını ben verdim.
Ee, Enes sen market kurmuştun ama e, marketinin e, garajı yoktu. Üzgünüm bak. Ya bir de nereden sesleniyorsa?
Merak etme, şimdi ben o arabayı başka bir yere çekeyim.
Nereden sesleniyor acaba? Mikrofon mu var?
Evet, mikrofon var.
Buradayım. Ha? Enes? Evet, buradayım. İlk defa mı beni ne görüyorsun hayatında? İlk defa mı, mı bir, bir insan görüyorsun? Hayır, sen burada değildin. Allah'ım yarabbim ya, delireceğim ya. Allah'ım yarabbim ya. Of. Balık aldım. Bir de su alacağım. Şalgam kalmamış. Almışım zaten. Neyse, suyumuz varmış zaten. Şuradaki boya hala tamir edilmemiş. Boyu boyu boyamaları lazım şurayı. Hey, kasiyer var mı? Var, geldim. İlk defa bir, bir müşteri geldi ya uzun zaman sonra. İlk defa mı? Evet. Şu Enes Market marketini etkileyip etkileyip duruyor. Artık bıktım ya.
Bence de.
Neyse, ben şu balığı artık bir ödeteyim. Tamam. Artık fiyatlarımız arttı. Çünkü nadir eren müşteri geliyor. Bir balık iki yüz T L. Ya, ya yüz T L'di. Pardon, beş yüz T L. İyi. Alın paralar. Tamam, teşekkür ederiz. Artık çıkabilirsiniz. Az müşteri geldiği için fiyatları arttırmış ya. Ali'ye bak. Kapıyı açık tutun. Daha müşteri gelir kapalı zannederler. Ay tamam, özür dilerim. Heh, gideyim artık en iyisi evime. Dur dur dur. Şuradan gidiliyordu. Ay. Ay arabamı unuttum. Oh, çayımı da içtim. Artık eve gitme vaktim geldi. Bakalım Alya bana hangi yemeği yapmış. Valla bugün belediye binasından çok fazla para kazandım. Bakalım Alya ne kadar çok para kazanmış. Bugün bir bin lira geldi her belediye binasından. Bir sürü emlak işaretledim. Çok şey yaptım bugün ya. Çok yoruldum. Kalem kalem kalem. Ayağım da iyileşmeye başladı. Birazcık yürüyüş yapınca artık. Neyse, yarın şehrin etrafında bir tur döneceğim. Dur, evin anahtarı Alya'daydı. Geldim, geldim.
Ben geldim. Hadi gel Samet. He? He? Alya ne oldu? Neden, neden bakalım daha çok üzgünsün? Anlatırım sonra, geç. Geç geç geç. Ay şeyi açmayı unuttum, dur. Gel hadi. Gel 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 gel. Aferin. Ay valla çocuk gibi bir davranıyor sana da Samet. Neyse. Gir. Anlatacağım birazdan. Samet, Enes'i döver misin? Alya. O benim kardeşim, dövemem. Niye? Ne oldu? Yine bir sorun mu oluştu yoksa? Evet. Yine bir sorun oluştu. Ne oldu ki Alya? Enes, bildiğin Enes market kurmuş. Müşteriler onun marketine geliyor, benim marketime gelmiyor. Alya, ben de bir şey oldu zannettim. Bunun sonucunda Enes'i hiçbir bir şekilde dövemem. Enes sanki benim benim marketime daha çok çok müşteri gelsin diye senin marketine bir şey yaptı da sanki de onu dövüyor. Hayır bir kere. Zaten dövemem ki, o, o benim yani kardeşim. Samet ya. <laughs> Alya, beni zorlama. Tamam Samet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Ve e, yükledim ikinci shortuma. Abi sana abone oldum yazarsanız ben de size aynılarını ne yapacağım. Ve e, e, kırk iki abone yetişirsek de gülmeme challenge çekeceğiz. kırk bire geldik ama kırk ikiye yetişemedik arkadaşlar. Bir abone kaldı. Lütfen bir abone istiyorum. Gülmeme challenge'ımızı çekelim. Ve, ve arkadaşlar şehre bakın, çok gelişti. Bir haftada çok geliştirdim. O yüzden de desteğiniz bana lazım. Abone olun ki ben de size daha güzel içerikler üreteyim, şehri geliştireyim, evler yapayım. Zaten hobim yani şehri geliştirmek, video, video çekmek. Şimdi ise hoşça kalın.